Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde sizlere listeleme özelliklerini göstereceğim. Şu an OL ve UL sıralama listelerimizi yazalım. OL açılış ve kapanışı yaptık. İçeriye li'lerimizi yazalım. Birinci li. Bunun aynısından 3 tane yapalım. İkinci li ve üçüncü li olarak yazdık. Bunu kaydedip çalıştırdığımızda ekran çıktısı bu şekilde olacaktır. OL sıralı listedir zaten. UL'de sırasız halidir bunun. Sıralı sırasız olduğunu nereden anlayacaksınız? Başında zaten birinci şeklinde yazıyor. İkinci ve üçüncü şekilde. UL'de bu ne biçimde yazacaktır? Onu görelim hemen. Sadece şu OL yazan yerleri UL yaparsak yeter. Kaydettik, çalıştıralım. Gördüğünüz gibi yuvarlak şeklinde bir ekran çıktısı verdi bu bize. Bunları değiştirebiliyor muyuz? Tabii ki değiştirebiliriz. Mesela 1, 2, 3 yerine ABC sıralı listesini kullanabiliriz. Alfabetik sıraya göre. Bunun için type'ın OL'nin yanına type özelliğini kullanarak A işaretini koruz. A simgesini yerleştiririz oraya. Kaydedip çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi ABC şeklinde ne kadar çoğaltırsam çoğaltayım sırasıyla devam edecektir. Kaydettim, D şeklinde devam ediyor. Bunların şekillerini değiştirebiliyor muyuz peki? Mesela birinci yazan, yuvarlak yazanın yanındakine değiştirelim. Şuradan type'ına mesela örnek olarak yukarıda neler vermişiz? Disk vermişiz. Circle, Square, Decimal, Lower Roman şeklinde yazılar vermişiz. Mesela üstteki OL'ye Lower Roman özelliğini verelim. Lower Roman. Burada da disk özelliğini verelim. Kaydedip çalıştırdığımızda disk özelliği zaten içi dolu olan da hemen circle yapalım biz onu. Circle. Gördüğünüz gibi içi boş verdi. Yukarıdaki lower Roman'ı yemedi. Neden gelmedi bu buraya? Çünkü OL'lerde kullanılan bir özellik değil Lower Roman. Lower Roman'ı hemen alıyoruz buradan.
Kaydetmem yeterlidir. Lower Roman'ı yapıştırdım buraya. Gördüğünüz gibi sırasız listelerde Lower Roman etkinliğini yedi. Sonradan bunu daha ne biçimlerde yazabiliriz? Kare şeklinde yapabiliriz. Square şeklinde. Burayı siliyoruz. Kaydedip çalıştırdık. Gördüğünüz gibi kare, içi dolu kare şeklinde verdi şu an ekran çıktısını bize. Şu an da alttakini silelim o zaman şimdilik. Bunun yanındaki type'ı da silelim. Onların hepsini CSS kısmında üst tarafta veririz. Bunu da 3 şekilde yapalım. Üçlüyle. Ben önceden resim eklemiştim burada. İkon klasörün içinde doktor, korsan ve öğrenci. Buradaki listelerimizi doktor, doktor, korsan ve öğrenci şeklinde değiştirelim. Kaydedip çalıştıralım tekrardan. Gördüğünüz gibi bir doktor, iki öğrenci, 3, 2 korsan, 3 öğrenci şeklinde ekran çıktısını verdi. Ben mesela bunların başında 1, 2, 3 yerine doktorda doktor resminin olmasını, korsanda korsan resminin olmasını ve öğrencide öğrenci resminin olmasını istiyorsam burada list imleyici resmi kısmına geliyoruz. List style image kısmından bunlara resimlerini atacağız. Biz şu an neyin içindeyiz? OL'nin içinde olduğumuz için OL'nin içindeki li'ye listeleme etiketlerini diyorum ki parantez açıp kapattık. List style image URL veriyoruz burada. URL'si de neredeydi? İkonun içindeki doktor, korsan veya öğrenci image'leriydi. PNG şeklindeydi bunlar. Kaydettik, çalıştıralım bir. Gördüğünüz gibi hepsine doktoru ekledi. Fakat benim istediğim hepsine doktor eklemesi değildi. Sıra sıra birinciye doktor, ikinciye korsan, üçüncüye öğrenci olacak şekilde eklemesiydi. Bunun için sınıf seçicisini kullanacağız. Tek tek sınıf seçicisi vereceğiz bunlara. O li'nin içindeki li1 şeklinde yazarız buna. Bunun için aynı şeyi kopyalayıp bir altına bir tane daha ve bir tane daha almak şeklinde L2, buna L3 ismini verelim. Burada da class özelliğine class L1 Class li2, buna da class li3 dedikten sonra burada ikinci korsan olacaktı. Korsan, üçüncü ise öğrenci olacaktı. Kaydedip çalıştıralım tekrardan. Gördüğünüz gibi yan yana resimlerini verdi. Bunları istediğiniz gibi zaten resimlendirebilirsiniz. İstediğinize istediğinize verin. Yani burada li2 deseydim buna da öğrenciye de burada da korsanın resmini verecekti. Gördüğünüz gibi. Bir başka özelliğimizde liste imleyici konumu var. List style position. Bu da pozisyon belirlemede kullanılıyor. Direkt bunu OL'mize, OL'nin içindeki li'ye list style position inherit şeklinde verdim. Ya bu da li'leri pozisyonlarını değiştirmede kullanılıyor. Şu an sizin genel olarak kullanacağınız zaten list style image, resim ekleme veya listelemede disk, circle, square başlarına ne gibi resimler ekleyebilirim, neler yapabilirim, ne gibi değişiklikler yaparım, bunlardır. Listelemeler bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.